Şunu kim açıyordu burada? O oradan mı kontrol ediliyor?
Maalesef kumandası yok hocam. Hocam sizin masayı azıcık geri çeksem olur mu? Sonra geri çekelim geri.
O zaman kamerayı oynatırsın.
Kamera şey.
Kaleminiz yok mu? Kalemle yetişemiyorsunuz mu? Sildim ya. Tüh. Evet. Çok yaşa. Şimdi soru çözelim. Bakalım görelim neler var neler yok bu konuda. Sonsuzdaki ışıklı bir nokta asal eksen üzerinde T'ye yaklaşırken. Sonsuzda görüntüm var. Değil mi? Görüntüm cisim var. Odak görüntünün oluştuğu yer. O zaman cismi yaklaştırıyorum. Merkeze getirdim. Cisim de merkeze geldi. Değil mi? Görüntüsü. Merkezin içine geçtim. Görüntü merkezin dışına geçti. Ve büyüdü. Ben nereye kadar götüreceğim? T'ye kadar götüreceğim. O zaman F'ye geldim. Görüntü sonsuza gitti ve kocaman oldu. Sonra F'yi geçtim. T'ye gelirken T'ye koyabildiğimi teorik olarak düşündüğümde kendi boyuyla eşit boyda görüntü oluştuğunu söylüyordum. O zaman sonsuz boydaki görüntü küçülerek kendi boyuna kadar geri dönmüş olacak. Değil mi? O zaman demek ki önce görüntü büyüyerek aynadan uzaklaşır. Sonra görüntü Allah. Sonra görüntü odak noktasını geçtiğimde küçülerek aynaya yaklaşır demiş oldum. Gördünüz mü?
Evet.
Tamam. Cevap bununla alakalı olacak. Şurada ne diyor bak? Odak noktası F tümsek ayna ile düzlem ayna arasına konan T cisminden çıkan ışınları. Optik sistemlerde lütfen buna dikkat edin. Çok yaşa.
Önce kimde yansıyor ışın, sonra kimde yansıyor. Bunu özellikle dikkatli bir şekilde çözmeniz, ifade etmeniz lazım. Önce tümsek aynada, sonra düzlem aynada yansıyan ışınlarla görüntü oluşturuluyor. O zaman T noktasındaki cismin, yani asal eksen üzerindeki cismin tümsek aynadaki görüntüsü F ile tepe noktası arasında olacak. Yani şu arada bir yerde olacak, değil mi? Bu durumda düz aynaya göre bahsedilen bu tümsek aynadaki görüntü bir cisim gibi düşüneceğim. Tümsek aynanın F ile tepe noktası arasında oluştuğu için düz aynaya 2'den fazla uzaklıkta, 3'ten az uzaklıkta oldu. O zaman simetrik görüntü alırsam 2'den fazla yani Y'den uzakta, 3'ten az yani X'ten yakında bir görüntü. Demek ki X, Y arasında bir görüntü olacak demiş olurum. Evet.
Hocam şey kesin olarak diyebilir miyiz? Eğer cisim aynaya yaklaşırken görüntü aynadan uzaklaşıyorsa kesin ayna değil.
Cisim aynaya yaklaşırken yok.
Görüntü
Odak tepe arasındaysa cisim yaklaşırken görüntü de yaklaşıyor.
başka türlü mesela tümsek aynada yaklaştığında görüntü.
Ha sen şöyle diyorsun. Ben bir cismi aynaya yaklaştırıyorum ama görüntü aynadan uzaklaşıyor diye bir durum var. Bu durum sadece çukur. Evet. O olur. Ama şöyle dememek lazım. Bu kavram yanılgısı oluşturmasın. Hani çukur aynada cismi aynaya yaklaştırırken sürekli cismin görüntüsü aynadan uzaklaşır gibi bir olay yok tabii. Tamam. Evet. Şimdi hadi şunu da çözelim. Bak diyor ki eşit karelere bölünmüş odak noktası F olan bir çukur ayna var elimde. Bir de X cismi var. X cisminden çıkan ışınlar önce çukur aynada sonra düzlem aynada görüntü oluşturuyor. Lütfen buna dikkat ediniz. Bu şöyle bir şey. Bakın X noktası aslında asal eksen üzerinde çukur aynanın merkezine denk geliyor. Görüyor musunuz? Şurası merkez. O zaman bu X cisminin görüntüsü çukur aynada asal eksenin tersi tarafında, değil mi? X cismine göre tersi tarafında eşit uzaklıkta oluşacak. Yani X cisminin görüntüsü şurada olacak. X'in çukur aynadaki görüntüsü bu. Bunun düz aynadaki görüntüsü de simetri olmalı. Demek ki 4 numaralı noktada bizim bahsettiğimiz görüntü oluşmuş. Tamam. Mantıklı. Bak şu görüntüyü çizelim diyor bize. Çizelim.
Bak böyle cisimlerin görüntüsünü bulurken sevgili arkadaşlar biz ne yapmamız gerekiyordu? Cismin aslında noktalarının yerlerini belirleyip onların görüntüsünün yerini bulmak daha mantıklı. Mesela ben şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Şurası A noktası olsun, şurası B noktası olsun, şurası C noktası olsun. A, B, C noktalarının görüntülerinin yerini bulursam bunları asal eksenle birleştirdiğimde zaten cismin kendisinin görüntüsünü bulmuş olacağım. Bakın A noktasından bir ışık ışını çizsem asal eksene paralel bu ne yapar? Odaktan geçer ve bu çizime göre 2'ye 1 gidiyor. 2'ye 1, 2'ye 1 yoluna devam eder. O zaman bana şunu söylemiş oldu bu ışın. A noktasının görüntüsü şu çizgi üzerinde. B'nin görüntüsü onun için de aynı ışını kullanabiliyorum. C'nin görüntüsü onun için de aynı ışını kullanabiliyorum. O zaman demek ki hepsinin görüntüsü bu çizgi üzerinde olacak. Güzel. A, B, C'nin görüntüsü bu çizgi üzerinde. Yalnız şuna dikkat edin. B noktasının görüntüsü tam şurada olmalı. Merkez hizasında olduğu için. Değil mi? Gördün mü? C noktasının görüntüsü odakla merkez arasında kalmalı. B noktasının görüntüsü de merkezin dışında olmalı. Değil mi? Burayı da gördünüz. Biz şöyle bir şey söylemiştik. Merkezin dışındaki cisimlerin görüntüsü daha küçük oluyor. O zaman bir cismin merkeze uzaklığı ne kadarsa görüntüsünün merkeze uzaklığı daha yakın olmalı. Daha küçük olmalı. Bu durumda bak C noktası şurada ya. Yani merkezden bir parça uzakta. Şurası bir parça. O zaman C'nin görüntüsü merkez noktasından bir parçadan daha yakında bir yerde olmalı. Şurada C'nin görüntüsü var. C üssü. Gördün mü? Peki A noktasına bakalım. A noktasının merkeze uzaklığı bir parça. O zaman bunun görüntüsü merkezin dışında olacak ama merkezin dışında bir parçadan daha uzaktaki bir noktada olacak. Şöyle bir yerde. Demek ki A noktasının görüntüsü de bu. O zaman ben bunları birleştirdiğimde cismin görüntüsünün şöyle bir şey olduğunu söylemem lazım. Burada şıklara lütfen dikkat edin. Bakın aynı şekilli iki tane şık var. Bunlardan bir tanesinde görüyor musunuz? Bizim C diye ifade ettiğimiz yer tam odakla merkezin ortası diye çizilmiş. Öbüründe biraz daha merkeze yakın. O zaman doğru cevap bu olmalı. Tamam. Gördünüz mü? Merkezin dışındaki bir cismin merkeze uzaklığı neyse görüntüsü merkeze daha yakında olmalı. Bunu zaten biliyoruz. Şuna geldim. Diyor ki bir çukur aynanın önüne yerleştirilen cismin ucundan çıkan bir ışık ışının izlediği yol şekilde gösterilmiştir. Buna göre B noktasındaki cismin görüntüsü asal eksen üzerinde AB, BC ve CD aralıklarının hangilerinde oluşabilir? Ne deriz?
Burada kullanacağınız en tehlikeli ifade nedir biliyor musun? Şu. Hocam bak buradan çıkmış ışık gelmiş asal ekseni buradaki. O zaman C'de görüntü oluşuyor. Hayır lan, öyle bir şey yok. Öyle bir şey olmaz. Değil mi? Burayı anlayabiliyoruz değil mi? Niye öyle bir şey olmaz?
İki.
İki ışın kesişmesi lazım bir. İkincisi de şu. Bu cisim ucundan geliyor bu görüntü, ışık. Değil mi? Asal eksen üzerinde bir noktanın görüntüsünün olması için o cismin, yani o noktanın da asal eksen üzerinde olması lazım. Değil mi? Ha, o zaman tamam, şöyle bir şey demiş oluyorum bak. Bu ışın şöyle geliyor. Aslında asal eksen üzerinde şuradaki bir cismin görüntüsü C'de oluşur demem lazım. Gördün mü? He?
Evet.
Anlaştık. Şimdi dikkat edin lütfen. Bu sefer şuradaki cismin görüntüsü, buna X diyeyim ya da C üssü diyeyim. C üssündeki cismin görüntüsü C'de oluşmalı. Ama benim bahsettiğim cisim C üssünden daha yakında bir yerde. Biraz önceki sorudan da düşünün. Sonsuzdan yaklaşırken görüntü uzaklaşarak büyüyordu. O zaman görüntü C noktasının solunda kalan bir yerlerde olmalı. Gördünüz mü? Şu noktadaki cismin görüntüsü C'de oluşuyor. Daha yakındaki cismin görüntüsü C'nin uzağında oluşmalı. Tamam. Bu arada şunu da söyleyeyim. Bu aynanın odak noktası şuralarda bir yerde. Değil mi? Bu aynanın merkez noktası artık şu açıortay nereden geçiyorsa. Şöyle düşün. B'den geçiyor olabilir. B'nin AB arasındaki bölümünden geçiyor olabilir ya da CB arasındaki bölümden geçiyor olabilir. Mesafeler hakkında bilgi vermediği için bunu bilemiyorum. Dolayısıyla eğer merkez şuralarda bir yerdeyse o zaman bu B cisminin görüntüsü A'nın solunda AB arasında olabilir. Ya da merkez bunun dibindeyse birazcık daha uzakta şurada olabilir. Merkez tam B noktasındaysa B'de olabilir. Değil mi? Merkez işte BC arasında bir yerde kalıyorsa görüntü BC arasında şuralarda bir yerde olabilir. Tamam. Onun için bu cismin görüntüsü ya AB aralığında ya da BC aralığında. Kesinlikle bu aralıkta demiyorum ama oluşabileceği aralıklar, bana söylediği aralıklar içerisinde AB ile BC. CD arasında mümkün değil oluşması. Çünkü C'de görüntü oluşması için cismin şurada olması lazım. C'den daha yakında bir görüntü oluşması için cismin daha uzakta olması gerekiyor. Sonsuza doğru gidince görüntü odağa doğru yaklaşıyordu. Dolayısıyla bu cismin ya AB arasında ya da BC arasında görüntüsü oluşabilir. CD arasında görüntü oluşmaz.
Mesela paralel olmadığını nereden biliyoruz?
Ha?
O ışının paralel olmadığını.
Görerek biliyoruz.
Direkt yani paralel değil dedik değil mi? Ama mesela C noktasının bize odak olmadığını kim söyledi yani?
Evet. Ben ışığın şekli söyledi canım.
Paralel olabilir yani hocam. Şeklinden direkt şey yaparız.
Tabii. Aynen. Paralel olsa peki cevap değişir mi? Hayır, değişmez. Peki. Geçelim. Bak mesela şu soru. Diyor ki H'nin daha küçük olması durumunda alfa ve D nasıl değişir? Kardeşim optikte vur deyince öldüreceksin. Adam H daha küçük oluyor diyor ya. Sıfır yap. Değil mi? O zaman alfa sıfır olur. Kendisinden geri döner. Değil mi? Alfa azalır demek ki. Nerede? Alfa küçülür. Başka var mı? Bir de ikisi de azalır var. Peki D dediğim şey ne? Odak uzaklığı değil mi? Odak uzaklığı gelen ışığa bağlı değil ki. Odak uzaklığı çukur aynada ve tümsek aynada eğrilik yarıçapının yarısı. O zaman D değişmez. Değil mi? D değişmez ama alfa azalırdı H azaldığında diyebilirim. Şuraya gel. Bu tür sorularda çok böyle çerez soru gibi olur. Ama dikkatli olun lütfen. Bak S ışını asal eksene paralel geliyor. Tamam. Paralel geliyorsa bu birinci aynanın odağından geçecek şekilde yansımış olma. O zaman şu uzaklık F1 kadar olmalı.
Evet.
Değil mi? Yani burada tümsek ayna olmasaydı şuradan geçecekti. Burası demek ki çukur aynanın odağıymış derim. Ama bak bu ışın çarpınca tümsek aynaya kendi üzerinden geri dönüyor. O zaman bu ışın aslında tümsek aynaya merkez noktasına doğru gelen ışın. Yani şu aradaki mesafe de 2 tane F2 anlamına geldi. O zaman aradaki mesafe şurası F1 eksi 2 tane F2 olacaktır. Tamam. Anlaştık. Artık geçeyim bunları. Şöyle bak şu soruyu çözelim. Diyor ki şekildeki KL cismin çukur aynada ve düzlem aynada ayrı ayrı oluşan, tamam. Tek başına oluşturduğu görüntüleri. Bak bu cisim merkez noktasında çukur aynaya göre o zaman merkez noktasında ve ters bir görüntü oluşturdu. Bu cisim düzlem aynaya göre 2F uzaklıkta, o zaman görüntüsü bu tarafta 2F uzaklıkta ve sanal bir görüntü oldu. Şurası da 2F olacak şekilde. Bana diyor ki bu iki görüntü arasındaki mesafe 60 santim diyor. O iki görüntü arasındaki mesafe 4F.
60 santim 4F'ymiş. O zaman odak uzaklığı 15 santim demiş oldum. Tamam. Şuna bakın. Bu tür sorular da çok karşınıza çıkabilir. Bir çukur ayna var. Cisimleri yerleştirmişim ve cisimlerin uçlarının hizası böyle bir referans, böyle bir kılavuz çizgi çizdiğimde odak noktasından geçiyor. Bu şu anlama gelir bakın. Z'nin görüntüsünü oluşturmak için aynaya bir ışın çizersem bu ışın
Boyları aynı.
Sevgili öğrenciler, teneffüs zamanı.
asal eksene paralel gider. Asal eksene paralel gidiyorsa bu cismin görüntüsü ya şöyle uzantının üzerinde ya da bunun üzerindedir. Bu çizgi üzerindedir. Cisim F ile T arasında olduğuna göre uzantı üzerinde olacak. Peki Y içinde aynı ışını, X içinde aynı ışını kullanabiliyor muyum? Evet. O zaman bu cisimlerin üçünün görüntüsü de şöyle olmalı. Şurada.
Görüntü boyları eşit.
Görüntü boyları eşit. Peki aynaya yakın olanın görüntüsü yine aynaya yakın olmalı. Bu durumda şu Z, bu Y, bu da X cismi olmalı demiş oluyorum. Görüntü boyları eşit. Aynaya uzaklıkları düşünüldüğünde de X en uzak, Z de en yakın cisim olmuş oluyor. Tamam. Anlaştık mı?
Şeyler yok.
Evet. Hadi biraz daha soru çözelim, ondan sonra geçelim.
Hocam.
Geçelim yavrum.
Neye geçeceğiz?
Gırılmaya.
Yılmaya.
Gırılacağız. Bak şu da onun tümsek aynadaki versiyonu. Çok iyi değil mi? Bu sefer de yine ışık ışınlarını düşünürsem C'den gelen elemanın maviyle çizeyim. C'den gelen elemanın görüntüsünü çizerken şöyle yapacağım ya. Bak şu ışık ışını geldi. Nasıl yansıyacak? Paralel yansıyacak. Güzel. O zaman C'deki elemanın görüntüsü şu çizgi üstünde olmalı. Peki B'nin görüntüsünü bulurken yine aynı ışını kullanabiliyor muyum? Evet. A'nın görüntüsünü bulurken yine aynı ışını kullanabiliyor muyum? Evet. O zaman demek ki ABC cisimlerinin hepsinin görüntüsünün ucu, oklu ucu nerede olmalı? Kesikli çizginin üstünde olmalı. Çünkü bu tümsek ayna, tümsek aynadaki görüntü odakla tepe arasında kalıyordu. Dolayısıyla görüntüler şöyle olmalı. Çok yaşa. Hasta olacaksın çocuğum ya. Cisim ne kadar aynaya yakınsa görüntüsü o kadar aynaya yakın oluyordu. O zaman demek ki şu C cisminin, şu B cisminin, şu da A cisminin görüntüsü demiş oldum. Gördün mü?
Mesela şöyle bir soruda ne yapacağız? 5 numaralı soru. Bakın Y cisminin ucundan bir paralel ışık çizsem, ışık ışını, o zaman odaktan geçecek şekilde yansır. X'in ucundan da bir ışık ışını çizsem o da aynı şekilde. Dolayısıyla bunların görüntüleri biri şöyle, biri şöyle olmalı.
Evet.
Aynaya yakın olan daha yakında görüntü, daha büyük görüntü. O zaman şu Y'nin görüntüsü, bu da X'in görüntüsü olmalı. Artık her şeyi söyleyebilir duruma geldim. X, Y cisimlerin görüntüsü TF arasındadır. Doğru. X cisminin görüntüsünün boyu Y cisminin görüntüsünün boyundan küçüktür. Doğru. X cismi aynadan uzaklaştırılırsa, daha uzağa götürülürse odağa doğru kayar ve küçülür. Boyu küçülür. Gayet doğru oldu sevgili arkadaşlar. Artık şunları söyleyebiliriz. Mesela şu soruyu da çözelim.
Hocam mesela hesaplamaya mı giriyor?
Şu mu?
Bu evet mesela hesaplama işlemine mi giriyor?
Yok, hesaplama şu. Bunlarda şöyle bir denklem var. 1 bölü F eşittir 1 bölü D cisim, 1 bölü D görüntü. Bunların hepsi artı eksi diye yazılır.
Hocam 3'e 3'e bölü buradan mı geliyor?
Ha, evet, bu denklem istediğiniz herhangi bir noktada cisim varsa görüntünün tam olarak nerede olduğunu bu denklemden bulursunuz. Hani bu denklemi kullanarak işlem yapmayın diyor. O müfredatta yok. Şimdi şuna bakın. Bak ışık ışını paralel gelmiş. O zaman bu arkadaş birinci aynanın odağına doğru yansımış olmalı. Çünkü odağından geçecekti. Bu gelen ışın tümsek aynaya çarpınca paralel yansımış. O zaman demek ki şurası da tümsek aynanın odağı olmalı. Çünkü odağa doğru gelen ışın paralel yansımış oluyor. O zaman D mesafesi F1 eksi F2 olacaktır demiş oluruz. Tamam. Bunları çözersiniz zaten. Bunları da çözersiniz. Bunlar telife girer mi la bunu çözsem şimdi? Ha?
Ama hakkını aldınız ya. Hakkını aldınız.
Hakkını aldık da buraya koymak için hakkını aldık.
Lan kanal almadı. Ama çözenler oluyor.
Çözenler oluyor da onlar hangi cesaretle çözüyorlar bilmiyorum. Eyvallah. Peki şuna bakın. Şuna bakın. Zaten çözersiniz. Bak. Işık ışınları asal eksene değil ama birbirine paralel geliyorlar. Değil mi?
Evet.
Nasıl yansıtacağım bunları?
Asal eksene paralel gelen ışınlar uzantısı odaktan geçer idi. Asal eksene değil de birbirine paralel gelen ışınlar da odak düzleminde uzantıları kesişecek şekilde yansır. Bakın şöyle bir şey. Yardımcı asal ekseni K ışını olarak seçebilirim. O zaman şurası benim için yedek odak oldu. Bu durumda K noktasından gelen K ışını şöyle gitti. Geriye döndü. L'den gelen uzantısı buradan geçecek şekilde gitti. M'den gelen uzantısı şuradan geçecek şekilde gitti. Yani asal eksene paralel gelen ışınlar asal eksen üzerinde odaktan uzantıları geçecek şekilde yansıyor. Asal eksene değil de birbirlerine paralel gelen ışınlar da odak düzleminde bir noktada uzantıları kesişecek şekilde yansıyorlar. Bu uzantının nerede kesişeceğini şekilden, sorudan anlayacaksınız. Tamam. Anlaştık. Bak şu soruya bak. Bu sorular da bolca karşınıza çıkacak sorulardır. Şöyle, böyle bir yansıma varsa açıortay mecburen normal olmalı. Demek ki merkez Y noktasıymış. Tamam. O zaman merkezin dışından gelen ışın, şurası merkez olduğuna göre merkezle odak arasından geçiyor. Demek ki odak şuralarda bir yerdeymiş. Gördün mü? Artık her şeyi söyleyebilmiş oldun. Anlaştık? Ondan sonra yargıları konuştun, geçtin. Evet. Tamam, güzel. Elinize sağlık. İyi dinlediniz.
Dinlerinize sağlık. Çok iyi dinledim.
Tebrik ederim. Güzel oldu. Diğer derslerde de aynı şekilde dinlemenizi bekliyoruz.